Öf. Selam. Serhat hoş geldin. Cemile hoş geldin. Nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor? Vallahi gelemedim ya ben var ya. Çok yoğunum arkadaşlar ya. Buraya da böyle çıktığım zaman enerjim iyice düşüyor ya. Çoğu zaman şey yapalım bari. Heykel meykel koyalım kendimi çıkarmadan. Heh. Elif Apaydın. Yazıyorum arkadaşlar bir yandan. Tabii ki dinleyzen yayını beğenelim arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlayalım. Ondan sonra katılmadığım zaman niye katılmıyorsun diyorsunuz. Enerjim düştüğü için katılamıyorum. Alma verme dengesini sağlayacağız ki katılayım, ben de abonelerime hizmet sunayım. Nurcuğum yazdım seni. Evet, Zehra Yüksel'e katılıyorum arkadaşlar. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayalım. Alma verme dengesini sağlayalım lütfen. Enerjimiz daim olsun ki yayınlarımız tüm hızıyla devam etsin. Yoksa arkadaşlar siz de takdir edersiniz ki yani bütün gün gündüz zaten aktifim. Bireysel danışmanlık, şifa seansları derken hani bu sefer ne oluyor? Buraya geldiğim zaman enerjim yerle bir oluyor. Bu sefer ister istemez zaman bile ayırsam yani yarım saat bile olsa gelmeye çalışırım ben ama işte anlatamıyorum. Alma verme dengesini sağlamadık mı sıkıntı oluyor bana. Zehra Yüksel seni de yazayım. O yüzden alma verme dengesini sağlayalım arkadaşlar. 5, 6, 7. Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Öf, havalar çok sıcak. Bir an önce kış gelmeli. Kış geldiği zaman daha sık yapacağım canlı yayınları.
Nurcum seni yazmışım. Venüs sen de hoş geldin. Nasılsın? İki tane Venüs var. Sekizsiz Venüs'ü yazdım ben. Sonra karışıklık olmasın. Bizdeyiz Tuğba Efe'cim. Teşekkür ederim. Vallahi Elif Apaydın. Ben de sizi çok özlüyorum ama yani enerjimi çeken olaylar oluşuyor ya. Bir de gündüz zaten çok aşırı tempoluyum. Aynen Sedat'cığım, ben de özledim sizi. Dinleyzen seni yazmışım. Aybüke merhaba, kanalıma aboneysen, yayını beğenerek alma verme dengesini sağladıysan senin ismini de yazıyorum Aybükeciğim. Vallahi Cemile çok sevindim. Bomba gibi olun vallahi. Ben de bomba gibi olmaya çalışıyorum. <laughs> Enerji vere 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 vere. Sonra başlıyorum kendime enerji yüklemeye, kendime çalışmaya. Zehra Yüksel yazdım seni. Tuğba Efe. Ay Antalya kesin Tuğba Efe müthiştir yani. Buralar böyleyse ben Antalya'yı düşünemiyorum. Çünkü ben Antalya'ya kışın gittim. Kışın bile tişörtle geziyorduk. O derece sıcak bir memleket. Damla Kütüklü yazayım. Deniz Deniz. Damla Kütüklü. Rica ediyorum. Kanalıma abone olanlara verilen bir hizmettir. Yayını beğenerek alma verme dengesini sağlayalım lütfen. Damla Kütüklü. Venüs yazdım zaten. Tabii Cemile'cim yazdım seni. Hem de ikinci desin. Sedat birinci, Cemile ikinci, Tuğba Efe üçüncü. Soruları hazırlayabilirler. Dinleyzen seni de yazdım. Aybüke yazmışım. Elif Apaydın dördüncüdesin. Gelir gelmez beğenmişsin seni, dörde eklemişim zaten. <laughs> Gördüm zaten sen geldin beğeni oldu bir tane. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayalım lütfen. Sağlamayı unutmayalım. Zehra Yüksel yazmışım seni de. Yedincisin, yedi. Sevil Koçak hoş geldin. Yazalım mı Sevil Koçak'ı? Evet. Biraz okuyayım arkadaşlar. Kimleri yazmadım bir kontrol edeyim ki gözümden kaçmasın. Deniz Deniz'i de yazmışız. Tabii ki yazdım. Günay. Günaycığım, kanalıma abone olan arkadaşlarımın ve yayını beğenerek alma verme dengesini sağlıyoruz. Lütfen arkadaşlar, hizmete saygı, emeğe saygı. Aybüke yazdım, 9'dasın, 9'da. Sevil Koçak yazayım seni de. Sevil Koçak. Arkadaşlar. Öf Zehra sorma sorma. Yanıyor yanıyor ortalar.
Enerjim yüksek. Enerjimde sıkıntı yok ama gündüz tempolu geçtiği için ister istemez yani şey gibi düşünün. Bir kafede çalışıyorsunuz ve çok kalabalık kafe. Bir oraya koş bir buraya. Akşam nasıl oluyorsunuz ister istemez enerjide bir etkileşim oluyor. Renk yazıyorum seni de. Beğenmeyi unutmayalım. Renk kanala abonesindir umarım. Bakalım başka kişi var mı? Kumsal Gece Hey. Kumsalcığım kanala abone olan arkadaşlarıma verilen bir hizmettir. Yayını beğenerek alma verme dengesini sağlayanlara verilen bir hizmet. Eğer tamamlamadıysan, tamamlarsan seviniriz. Hayatınıza tezahür etsin. Alma verme dengesini sağlamazsak arkadaşlar yarar değil zarar verir, bilginiz olsun. <laughs> Aynen Tuğba Efe. Evet. Şimdi komple aşağı geçeceğim. Eylem Aksu kanala abone olan arkadaşlarıma verilen hizmet. İsminizi yazdırmak istemişsiniz. Alma verme dengesini sağladıysanız, sağlamadıysanız sağlayın lütfen. Eylem Aksu. Yayına beğeni atmayı unutmayın. Valla Arapça yazan biri var arkadaşım, anlamıyorum ya. Nasıl anlayayım ki seni? <laughs> Arapça geliyor geliyor yazıyor. Aranızda Arapça bilen varsa şuna cevap versin. <laughs> Nereden geldi bilmiyorum. Tanımıyorum ben. Türkçe bilmiyor herhalde. Hayır, niye kalkıp burada durmadan bu bayrağı gönderiyor ya? Engellesem mi şunu ya? Acaba küfür mü ediyor? Ne yapıyorlar? Engelleyeceğim, canım sıkıldı. Ama şimdi ya kötü bir şey yapmıyorsa? Neyse. Kendi bayrağını göndermiş, bir şeyler yapıyor. Bir zararlı, size de hürmet. Tamam. Ay. Evet. Sonradan katılanlar, sonradan tekrar ismi yazarım arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ne zaman fırsat bulursam, enerjim çok dibe vurmazsa gelmeye özen göstereceğim. Sedat Korkmaz, Cemile ve Tuğba Efe. 1 Sedat Korkmaz, 2 Cemile, 3 Tuğba Efe sorusunu hazırlasın. Cevaplayalım. İsmini okuduklarım soruyu göndersin. Çok beklemeyelim. Bu üçü de soruyu hazırlasın. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Yayında bir sıkıntı yok değil mi? Yorumlar gelmiyor. Biriniz cevap verin oradan. En son havalıyım. Abone. Beritan diye bir yorum var.
Arkadaşlar, yayın takıldı galiba. Bende mi oluyor bu? Çoğu kanalda mı oluyor? Bana kasti özel bir şey mi? Onu da çözemedim. Sedat Korkmaz. Sedat'cığım orada mısın canım? Sesimi duyuyorsan WhatsApp numaramı bilen yazsın. Elif. Mm-mm. Arkadaşlar sanırım siz beni duyuyorsunuz. Sizin yorumlar yine bana gelmiyor. Biraz daha bekleyeyim. Olmadı yayını kapayacağım. Tekrar açacağım arkadaşlar. Yayını kapatayım, tekrar açayım. Evet arkadaşlar bekleyin, yayını kapatıyorum, tekrar açıyorum.